Şurada şöyle bir el freni çekeceğim. Of, ne anladım be. Önden çekerle de yapıyorum bu sporu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Assetto Corsa'da modifiyeli Renault Clio mod ile karşınızdayım arkadaşlar. Araç gerçekten bomba bir araç. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Kanalda abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Şöyle isterseniz aracı ufaktan göstereyim. Ataberker ve Caner Kuşçu'nun emekleriyle güzel bir mod olmuş. Diğer emeği geçen herkesin de eline sağlık bu arada. Mod gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle biraz dış kameraya geçelim. Ufaktan bir gezinti yapacağız araçta. Çıkalım. Bu arada aracın turbosu da var arkadaşlar. Şöyle turboyu ufaktan göstereyim. Bu tarzda. Mod bayağı güzel olmuş. Dediğim gibi emeği geçen herkesin eline sağlık. Linki de Discord sunucumda arkadaşlar. Bugün de Island Beta haritasındayız. FPS'imiz bu haritada biraz düşük. İçeriden de bu şekilde mod bu arada. Onu da göstereyim de. Turbo şeyi de çalışıyor. Kaldıranı da. Önden falan bu şekilde bayağı güzel ya. Baksana önde bir asalet var. Önde Türk bayrağı logosu falan filan var. Tampon falan modifiyeli. Genel olarak araç bayağı bir modifiyeli. A logosu falan filan var. Devam. İşte bakalım. Mod bayağı hızlı ve keyifli de. Hani önden çeker turbo bir mod. Sanırsam Assetto dünyasında tek. Bu arada FPS'im yükseldi Allah'a şükür. Şimdi yapıştırabiliriz abi ya. Mod uçuyor ya. Burada FPS'ler çok iyi. Bu haritanın yani en güzel maplerden birisi Assetto dünyasında. Şöyle bir ufak sesi kıssa mıydım? Benim sesimi daha rahat duyun. Daha iyi olur. 45-46 FPS çok iyi abi ya. Keşke videonun başında da öyle olsaydı.
Bakalım devam. Yine bir ufak düştü. 30'un altı sıkıntı ya. 30'dayken sorun yok benim için. İçeri geçelim. İçeriden de aynen bu şekilde. Dur bakayım. Abi şu yandaki görüntüye bak ya. Mod da araç da efsane. Mutlaka gelip Discord'dan indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yapıştır abi. Duralım. Neredeyse bununla da yanlayacaktım ya arkadan çeker olsa. Arkadan iterdi daha doğrusu. Yine yanlış söyledim. Üf, bak haritanın en güzel kısmına geldik. Bende sular yine siyah gibi gözüküyor. Dur bakayım su sesi geliyor mu? Aynen geliyor. FPS'im tabii ki düştü burada. Of. Devam. Yine ara ara FPS sorunu oluyor. O da hem haritanın kalitesinden hem de videom açık. Birazcık da bilgisayar kötü. Hatta birazcık da bayağı bir kötü. Yani bu bilgisayarda anca bu kadar oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok o yüzden. Şuradan bir keşke buraya girmeseydim yani dedim. Şurası bitse de artık. Şu FPS düzelse abi. Hı, bitti arkadaşlar. At dörde. Şurada bir yapıştırmamız yok mu peki? At dörde. Turbo %100'de. Gerçi burası aynı yerde ya. En iyisi buradan dönelim. Tünele doğru gidelim. Bakayım gel şöyle. Tekrar geriye gel. Böyle bir aşağı inelim bir de. Tünele gitmek istiyorum çünkü. Tünel ayrı keyifli. Of. Abi arabanın tüneldeki ses farkına bakın ya. Mükemmel.
Of, şu tünel var ya, mükemmel, sesler çok iyi ya. Turbo %100'de araba akıyor. <laughs> Yine öldük, bugün de öldük. Şöyle bir pitten bir daha çıkarız. Şöyle. Arka yoldan gidelim bakalım. Araba uçuyor bildiğin ya. Bak buralarda güzel güzel yerlermiş. Yapıştır abi. Şuradan şöyle bir daha dönelim. Keşke ilk başta buraları geçseymişim diyecektim. Buraların da FPS'i birden düştü. Ya oyun ne dersen tam tersini yapıyor şu an. Devam edelim. Bir yerde bir yerde videoyu bitireceğim. Dur bakayım. Devam. Bakalım. Dön. Araçtan şu an var ya bayağı bir keyif aldım ya. Özellikle turbo olması bayağı bir keyif katmış arabaya. Baksana yol tutuşu falan da bayağı iyi. Hoppala. Biraz offroad denemesi yapalım. Hazır çimenlere girmişken. Orada da bana mısın demiyor araba. Önden çekerlere alıştım sayılır ama turbolularına pek değil yani. Polo'ya bayağı bir alıştım. Yalnız aracın gerçekten önden görüntüsü çok iyi ya. Yani arkadaki stoplanmaları da bu arada bayağı bir kaliteli olmuş. Dediğim gibi emeği geçen herkesin eline sağlık. Modun linki Discord'da.
İyi kurtardım. Şurada şöyle bir el freni çekeceğim. Of, ne anladım be. Önden çekerle de yapıyorum bu sporu. Yani tabii sonradan yine bozuldu ama olsun, sorun yok. Sonumuz ölüm herhalde. <laughs> Dur bakayım. Nere olacak? Ha, buradan bu arabanın lastikleri sağlam çıksın. Ben boyun isterim diyecektim. Şöyle bir F5 alayım. Gördüğünüz gibi. Araç bu şekildeydi. Dediğim gibi. Ataberk Er ve tüm emeği geçen herkesin eline sağlık. Modun linki Discord'da. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı mutlaka unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Altın, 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 altın.